Ve an itibarıyla Premier Lig tarihinin en iyi kanat oyuncularından Süper Lig'in sefiri olacak isim Fenerbahçe'de. Detaylara geçmeden önce beğen tuşuna basmanızı istiyoruz ve başlıyoruz. Emin olun bundan hızlısı bu isimden yeteneklisi mezarda. Ve Wilfried Zaha transferi bitti. Ligi ayağa kaldıracak transfer hamlesinin çok kısa bir zamanda resmi olarak açıklanması bekleniyor. Nexus Sports'un son dakika haberine göre Zaha Fenerbahçe'yi seçti. Sarı lacivertliler dün akşam oyuncu ile prensip anlaşmasına vardı. Ve Fenerbahçe taraftarları aylardır uğraş verdiği bu zorlu transferi yönetimle birlikte bitirdi. Hayırlı olsun. Ancak daha bitmedi. Taraftarlar sosyal medyada Ali Koç yönetiminin transferleri durdurmaması için harekete geçti. Dybala'yı da Fenerbahçe forması altında görmek istiyorlar. Zaha'nın şampiyonluk için yetmeyeceğini, Fenerbahçe vizyonunun gerektiği gibi Arda Güler'den gelen paranın Dybala transferi için yeterli olacağı görüşünde. Fenerbahçeliler Zaha'yı aldırdığı gibi Dybala'yı da Ali Koç'a aldırmak istiyor. Dybala'nın serbest kalma maddesi on iki milyon euro. Arda'dan gelen parayla hem Zaha hem de Dybala Fenerbahçe'ye getiriliyor. Berisha, Bruma ile de defans çekildiğinde, kaleci transferinde Altay'ın üstüne bir miktar para eklenip iyi bir kaleci alındığında işte camianın tam da istediği Dinamo gibi bir takım oluşturulmuş olacak. İşte şimdi şampiyonluk için Fenerbahçe'ye hazır olacak. Emin olun Fenerbahçeli taraftarlar bu hafta çok güzel haberlerle mutlu ve heyecanlı bir şekilde ligin bir an önce başlamasını iple çekecek.